Yox, yox. Qaraçı nə deyirlər uşaqlar onlar? Çingənə.
Bizde de karaç diyoruz, doğru.
Hayır, hayır. Siz çingənə diyorsunuz, çingənə.
Siz karaca ne diyorsunuz?
Pembe çingənədir. Mən çingənə deyiləm.
Ne ya, çingeneler insan değil mi?
Yox, biraz şey oldular, onlar ayaqlarını Onlar biraz ayaqlarını zad gəzir.
Sen aynı pembe gibi kavga ediyorsun böyle. Sen niye karaca diyorsun? Sen niye karaca diyorsun?
Vərdiş olurlar. Sən bilirsən, biz poyezddə gedirdik, poyezddə. Saat altıda nənəmlə gəlirdik Bərdiyə. Saat altıda daş atırdılar qaraçılar. İnansan qırıb, elə qırmışı gözümə girmişdi. Saat tezdən altıda durdular, daş atırdılar poyezə.
Nerede?
Bakıdan Bərdiyə gəlir, gəlirdik, gəlirdik. Poyezlə. Poyez bil bilirsənmi, poyez?
Polis bilmiyorum nerede. Sana mı taş atıyorlardı?
Yox, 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 həmişə şeyə daş atırdılar. Nədir onun adı? E, altıda. Katar, Katar.
Ha, keşke sana taş ataydılar. Ben de sevindim, dedim belki sana taş atmışlar.
Getdi uşaqlar, hız gəlir.
Arkadaşlar beğenilere çökün la. iki sıfır la, bunu alırsa yenecek. Sesimi kapat bebeğim. Sesimi kapatacağım.
Getdi uşaqlar, otuz üç dənə gül. Bəlkə keçə bilərik uşaqlar. qırx doqquz dənə gül uşaqlar, qırx doqquz dənə, hamı atsın, hamı otuz üç dənə uşaqlar. Hamı atsın, keçə bilərik uşaqlar. Bunun nəfəsini qaraldaşıyıq. Mən inanıram, inanıram. Getdi, otuz üç, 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 üç qatı daha. Keçdi hədəfi, keçdi, üç qatı başlayır. Möhkəm tıklayarsınız. Getdi daha az indi soskanı ağzına otur. Vötmasın, dayan, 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 vötmasın, üç, üç qatı başlasın, hələ başlamayıb. Görsən nə yazıb orada. X üç hədiyyə puanı yakında başlıyor. Başlayandan sonra. Çünki nə atanda üç qatına vurulur. Yüzlüyü yatırsansa olur üç yüz. E, tutaq ki, canavar gələndə olur ki, otuz min. Çünki nə atanda üç qatına vurur, hesablayır. Hələ başla, o keçə bilməyib. Mən bilirəm. Getdi, hələ ki, keçə bilməyib o. Getdik, başladı, başladı. Getdi.
Ay,
Abi, çox sağ olsun.
çarpı iki de yedi K, on K, on iki K Allah'ım ya.
Oydan.
Böyle bir şey yok ya.
Kirim, bıraktım. Kirim da buradadır. Əlcəyin içi uşaqlar, əlcəyin. Çinarını yakacağıq onun. Kirim onu soska eləyəcəyik. Soskanı taxacaq ağzına, oturacaq orada. Getdi uşaqlar, getdik. Üç qatıdır uşaqlar, üç qatı. Əlcəyin içi, əlcəyin, Kirim. Çox sağ ol, Zeydan. Nətər paxıllıqla baxır, Bedniyə güvənirdi. <laughs> Bedni qaqasının üstünə atmaz heç vaxt.
elli saniye.
Bildin mi?
Yakında ölecek babuş. Allah korusun ha. Hasta mı?
Hmm. Hasta sənsən. Mən niyə hasta oluram?
Biri demiş ki yakında ölecek babuş. Allah korusun dedim ben de. Hasta mı? Hasta mısın?
O deyənin dədəsi ölsün, nənəsi də böyründə getsin. Ona denən əlini xınanı yaxa bilməyəsən.
Öyle de, kız öyle deme, aileyi karıştırma çırtı. Ay aman pardon baboş.
Ee, yaxşı ölüm niyə ölüm arzulayır? Ona denən ki, qarğış, qarğış iki başlı olur.
Öyle deme. Aileyi karıştırma, öyle yazmışlar.
Hı? Nə olsun, qarğış denən iki başlı olur.
Aileyi karıştırma.
Hamı vursun uşaqlar.
Dedeyi neneyi karıştırma.
Evde kalasın inşallah.
Getdi uşaqlar iyirmi bir saniye. Hamı tıklasın.
yirmi saniye arkadaşlar.
La que anda por ahí, quiere que lo mueva así, sí, sí.
Hasta değil. Öleceği yakında Allah korusun arkadaşlar. La on saniye la la gidiyor la.
Bu olayı soslayıp uşaqlar.
Yemin ediyorum gidiyor la. üç sıfır yenecek bizi. beş saniye gitti. Canım bir saniye bekle, ben bir gidip geliyorum.
Ya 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 ya. Yastı yok daha.
Çok önemli bir işim çıktı. Telefon geldi, ben hemen geliyorum.
Ya ya ya. İnat seninle bize yapma. Soskayı tak ağzına. Kirim hamısı seni soska yaptılar hadi. Tez ol.
<coughs> Hastayım ben biliyor musun?
Kirim ta seviyor. Bakalım. Beş kat verdi Kirim ta.
Yemin ediyorum ben çok kötü hastayım biliyor musun babas? Tontes.
Hadi. Yapsana.
Ne yapayım?
Ne?
Ne yapayım?
Soskayı ağzına takacaksın.
Ama ben onu sana hediye almışım.
Hayır, tak ağzına otur orada.
Ama ben bunu Azerbaycan'a sana göndereceğim.
Hayır, ben ne yiyorum onu? Onu sen takacaksın. Ben udmuşum. Sen uduzmuşsun. Bildin mi?
Uduzmuş ne la? Uduzmuş ne arkadaşlar?
Emzik. Emziğini tak hadi.
Uduzmuş ne?
Uduzmuş yani. Uduzmuş. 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 Kaybetmiş, kaybetmiş hadi.
Uduzmuş ne diyorum? Uduzmuş yani.
Kaybetmiş, kaybetmiş.
Uduzmuş. Uduzmuş, uduzmuş.
Kaybetmiş.
Allah seni kahretmeye.
He. Ha, uduzdu hadi tak ha, tez ol.
Uduzmuş ne la? Yenilmek. Yenilmiş.
Yenilme, yani yenilmiş.
Ha yenilmiş.
Hı.
Ha kaybeden. Ha.
Hadi. Yandır uşaqlar, Allah'ım olsun. <laughs> Dur, dur, tez ol. Bak bize.
Halbuki ben bunu ona almıştım arkadaşlar biliyor musunuz?
At tez ol, at bəhanə eləmə. Dəli.
Ya.
Tez ol, tak ağzına.
Fanlarına söyle ekran kaydı alma. Ben yenilince ekran kaydı alıyorlar.
Ekran kaydını alın. Yazın ki, Baboş, Türk kızı Zemhirini Soska, ya emziğini ağzına takıverdirdi.
Ben yenince ekran kaydı almıyorlar. Çok delik yapmasınlar ha.
Hele yazın özdə. İnansız ki partlatacaq ekran kayıtları. Gözü düştü. Hadi. İnga inga da yap. Hadi atokdan ağzına az. Buy. Uduzmusan dedi tak da. Seni gözləməliyik mi biz? Mənim izləyicilərim dəstəkçilərim səni gözləməli zorunda deyirlər. Hadi tak. Eləmək istəmir. Dıldızı baxı. Ay Allah. Hə, əlini çək. Əlini çək. Tak da ağzına kalsın orada.
Yemin ediyorum gelirsem oraya dev şegali devrızı.
Sen ma heç nə eləyə bilməzsən.
Kırmızı.
Burada Kirim var, burada dəstəkçilər var. Deyə burada Jesse and Lucy Alive var.
Tamam bak. Üç pe bir şey diyeceğim.
Sen kim alıyorsun az?
Baboş.
Hı? Kimsin?
Sessiz e, kim oluyor ya?
Kutaraydılar.
Çarpı beş ile çarpı üç ile on bir kalmışsın, havalara girme. Sen dua et bizimkiler burada değil.
Niye girmiyormuşsun? Niye girmiyorsun? Havalarda girerim, bulutlara da girerim. Hadi em, tez ol.
Namik çox sağ ol, bura.
Ben daha küçüğüm, bebeğim bebe. Sen dedesin, dede, nine nine.
Az tez ol.
Sen sen yaşlanmışsın. Çırtı. Gel üç P K daha atalım.
Tez ol ha.
Bak ben kazanırsam sen dışarı çıkacaksın. O tavukların arasına gidip tavuk dansı yapacaksın.
Sen üç oyna, üç oyun.
Tavuk horoz dansı yapacaksın. Var mısın?
Yox, varım. Nə arayacağım?
Söyle vallah.
Cesi bu sənsən? Sən bu Ha.
Bak ben kazanırsam sen o tavukların, horozların arasına gidip tavuk dansı yapacaksın. Söz mü?
Yo, bu Cesi deyil uşaqlar, başqa Cesidir o.
Ne?
Seninle değilim. Kırım getmə beş katın var.
Var mısın?
Sen üç oyun ağzında onu takacaksan. Başa düşürsən?
Ne üç oyunu be?
Üç oyun ağzında sos əmzik olacaq.
Hayır öyle bir şey yok. Nasıl yarış yapacağız? Öyle konuşmadık ki. P K sonunda ceza çekeceğiz. Bitti. Öyle konuştuk.
Onda əm tez ol. Üç dəfə əm çıxart, tez ol. Qoy gözümən görmədim. Tez. İngə də yap. Tez. Ha. Biraz geç çıxart ha.
Çırpı.
Bir, bir qaldı. Ha.
Sen güçlüsün. Şirin kraliçe yeniliyoruz valla.
Oo, kırmağarsın sen. <laughs>
Duydun mu beni?
Allah kırma izleyeceğim. Bunu ne koydunuz?
Duydun mu beni Çırtı? Hele kırmızılıya bak.
Bunu ne koydunuz ha izleyiciler. <laughs>
Gülme!
Ay Allah, kıpkırmızı kızardım ya Allah.
Rezil olduk la.
Seni gözümden utandım Allah'ım.
Yemin ediyorum. Vallahi billahi bizi bu hale getirenler utansın.
Allah seni gözümden utandım.
Benim bütün arkadaşlarım, dostlarım utansın.
Allah hakkı. Utansın da lan. Seni de kurtaraydılar.
Baboş. Cezanı yap, yapıyorum ya.
Ee, biri kalıptı.
Beni dinle.
<laughs> Bunu necine koyduk.
Ya duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
üç P K daha atıyoruz. Kaybedersen sen o senin bugün gösterdiğin o tavukların, horozların arasına gidip tavuk dansı yapacaksın, tamam mı?
He. Tamam.
Söz mü?
He, Kırım'da beş katı var.
Bak dışarı çıkacaksın ha. Ya da bir tane tavuk alacaksın yanına, mutfakta tavuk dansı yapacaksın, söz mü?
Sen de bilirsən ne arasın? Yo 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 yo, kakı verir, kak eləyər, kak eləyər mutfağıma. Onların içində eləyəcəm. Hində, hində.
Onların içine gideceksin.
Hə, içinə gedəcəm.
Ben burada tavuk müziği açacağım, sen oynayacaksın.
Ay gedərəm də nə var? Mən bilməyəcəm.
Söz mü?
Söz. Sen de biliyor musun ne yapacaksın?
Allah'ım ne olursun. Ben ne yapacağım?
Makyajını sileceksin.
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Bir sen görək ne yok. Görək kimsən sen. Əsl üzünü görək, əsl üzünü.
Allah'ım.
Bir görək sən kimsən.
Ben hastayım hasta.
Hasta deyilsən.
Baş saçma bir ceza verme ya.
Hasta olanın dodağı elə olmur ha.
Başka bir ceza ver, eğlenceli olsun.
Oo, Cesi də gəldi. Cesi bunu bir sənin günə qoyduq. Cesi. Cesi soskanı tapdardı.
Nasıl sevindi görüyorsunuz?
İşte ben bir çıxartdım.
Nasıl sevindi görüyorsunuz? Yendi ya bizi.
Evet, niye sevinmiyorum ki? Niye sevinmiyorum?
Salam qaqa, salam.
İnşallah yenilir de bize.
Sən də makyajını siləsən, sil də, nə var ki orada?
Sana şöyle bir tavuk dansı yaptırayım.
Sən görürsən təbii gözəllik. Demirsən gözələm.
Gel.
Getdik. Onu, onu deyəndə adam çağırır. Hamı dursun uşaqlar, mən toyuqların yerində oynayacağam.
Haydi bakalım, Allah büyüktür.
Toyuqların yerində oynayacağam. Bu duzanda makyajını silsin. Nə olar, bunu görə bu kimdir? Bunun əsl üzünü görmək istəyirəm.